Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynayacağız. Şimdi oynuyoruz. Ben başlattım oyunu. Oynamıştım ben bu demedim. Öleceğim. Hayır, ölmek istemem. Evet arkadaşlar, yere düşünce dışarıya düşünce ölüyorsunuz. Hiç yapmaz. Aç apı. Artık bu bütün aç ölüyor. Hoşlanmadı. Neyse arkadaşlar, yere düştüğü için kaybetti. yirmi yedi tane yumruk atmış adamlara. Arkadaşlar. Şimdi geliyoruz yeni oyunumuza. O delemiyorlar çünkü onu. Hoppa. Aa, buldular. Şimdi ona bulacağım. Allah. Şimdi bulacağız adam arkadaşlar. Hadi bay bay.